Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için Mayıs ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher Alt Tarot Dünyası'ndan hem Instagram'dan hem de Facebook'ta, TikTok'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İki kişinin karşılıklı konuşması geçmişten bugüne kadar elinizdeki, eteğinizdeki ne varsa onları dökmeniz anlamına geliyor. Burada aslında karşıdaki kişinin yanlış anlaşılma durumu var ve bu siz de olabilirsiniz, karşıdaki kişi de olabilir. Bir şeyin düzeltilmesi konusunda fırsat veriyor. Resmi bir kurumdan alacağınız bir haber iki parça halinde kısmet getiriyor olacak size. Ki uzun zamandan beri beklediğiniz bu haberi bir arkadaşınız vesilesiyle alacağınız da gözüküyor. Geçmişten bugüne kadar yansıyan bazı problemler artık gün yüzüne daha da büyümüş bir hale ortaya çıkacak ve siz bu konuda iki kişiyle görüşüp ondan sonra bunun çözümüne gideceksiniz. Giden bir paranızın geri gelmesi var. Aynı zamanda uzun zamandır değil de hani son bir aydan beri hastalıkla ilgili sıkıntı yaşayan bir aile ferdinizin iyileşeceği haberini alacaksınız. Hayatınızdaki olmasını istediğiniz bir kişiyle bir konuşma var. Bu konuşmanın arkasından ferahlayacağınız kısmetler de gözüküyor. Sanki size toplu bir miktar yardımda bulunulacak ya da bir miras ya da toplu para verilecek şeklinde gözüküyor. Aile büyüklerinden anne ya da baba kişisiyle bir konuşma var. Bazı konularda kırgınlıklarınızı anlatacaksınız ya da beklemediğiniz o davranışlardan dolayı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onu çok fazla büyütmeden kendisiyle konuşup halletmenizde fayda var. Daha sonrasında içinize atmanız durumunda olayı daha farklı bir boyuta taşımanız var çünkü. Sürüncemede olan bir işinizin veya kariyer anlamında beklediğiniz bir olayın birkaç zamandır beri bekleseniz de olmadı dediğiniz şeyin artık gerçekleşeceği zaman ve sizin bir güç kuvvet kazanacağınız bir zaman dilimi gözüküyor. Terfi anlamında bir beklentiniz varsa bir kişinin yerine sizin geçmeniz gündem yaratacak ki normalde karşıdaki kişi kendisini çok sağlamda, çok yerinden oynatılmaz olarak gözüküyor. Ama siz bunu başarmış olacaksınız.
Üzerinize ekstradan yüklediğiniz bir sorumluluğun artık sonuna geldiğiniz, ferahlayacağınız anlamına geliyor. Hayatınızdan çıkan bir kişinin, bir kadın, eş, sevgili veya arkadaş anlamında tekrardan sizden yardım isteyeceği bir süreç var ama bu konuda yardım etmemeniz sizin için daha hayırlı olacaktır. O yüzden sıkıntı var gözüküyor bu konuyla ilgili. 3 rakamında sevineceğiniz bir haber alacaksınız ki bu haber uzun zamandan beri beklenilen bir haberin yanında ikinci bir haberi de daha içeriyor. Yani bir taşla iki kuş vurdum tarzına gelecek bir durum var. Yine iş konusunda resmi bir kurumda, yani devlet memurluğu veya ataması veya kadro bekleyen kişiler için bu konuda güzel bir haber sizi bekliyor olacak ki sanki üzerinizdeki bir kamburdan, bir sıkıntıdan da kurtulacağınız, ferahlığa kavuşacağınız anlamına geliyor. İki kişi karşılıklı konuşma var ama buradaki konuşmada biraz sıkıntı var. Yani her ikinizin de ortak derdi var ve bir çözüme kavuşabilmek için sizin ikinizin yerine bir başka üçüncü bir gözün görüp size bir öneride bulunmasını bekliyormuşsunuz gibi bir konuşma geçecek. Ve bu öneriler içerisinde iki tane seçenek olacak. İkisi de sizin için hayırlı olacak. Yani bir başkası size bu fikri verdiğinde bir denemenizde fayda var gözüküyor. Geçmişten bugüne kadar miras konusunda beklediğiniz bir paranın artık sizin hanenize geleceği anlamına geliyor ki bu konuda yine devlet kapısından gelecek olan bir haber var. Bir de aile tarafından 5 kişinin size bunun gelmesini engelleme çabası var ama artık bir şeye yaramıyor olarak gözüküyor. Yakın çevrenizdeki cezaevinde veya hapiste olan bir kişinin artık dışarı çıkacağı haberini alacaksınız. Bu konuda şaşıracaksınız. Erkenden bir çıkış olacak. Yani normalde daha sonrasına çıkacağını düşündüğünüz bir kişinin erken bir zaman diliminde çıkacağı anlamına geliyor. Arkası arkasına gelecek olan kısmetler var ve ferahlığa kavuşacaksınız. Beklenmedik bir yerden 4 ayrı kısmet gelecek ve bunlar devamlı olacak. Sanki yurt dışı ile bağlantılı bir haber gelecek ve onun arkasından gelecek olan bazı kısmetler veya yurt dışına başvurdunuz, onun haberi gelecek. Gitmekle ilgili plan ve projelerinizi başlatmış olacaksınız ama şu an maddiyat konusunda bu konuda sıkıntı var. Bunu halledebilmek için de kendinize yeni yollar arıyor gözüküyorsunuz.
8 rakamı ve 17 rakamı sizin için önemli olacak. 17 Mayıs, 28 Mayıs veya 18 Mayıs tarihleri. O tarihlerde önemli gelişmeler var ki ilişkiler anlamında çok fazla detaylar verecek. Yani ayrılma aşamasında olduğunuz evliliğinizi kurtarmak veya ilişkinizi kurtarmak adına güzel bir gelişme var. Onun dışında bekar, hiç hayatınızda kimse yok, yalnızım diyorsanız hayatınıza bir kişinin girmesi anlamında aşk size güzel fırsatlar sunacak olarak gözüküyor. Sağlık konusunda sıkıntılarınız kronik rahatsızlıklar olarak biraz daha devam edecek. Biraz daha sabırlı olup sakince tedavinize devam etmenizde fayda var arkadaşlar. Hayatınızdan çıkardığınız bir kişinin tekrardan sizden özür dileyerek gelmesi var ama bu kişi çok da samimi olduğunu düşünmüyorsunuz. Fakat gerçekten samimi, o konuda inanabilirsiniz. Yine aile içerisinde bir konuşma var. Bu konuşmada iki kişi için sıkıntılarını anlatılacak. Onlara yardımcı olma durumunuz olacak. Hiç beklenmedik bir yerden gelecek olan para kısmeti sizi ferahlığa kavuşturacak gözüküyor arkadaşlar. Evet, yay ve yükselen yaylar için 7 rakamında bir kapının açılması ve geçmişten sevdiğiniz bir kişiye yeniden kavuşmanız var bu arada fincanın içerisinde. Kalben ferahlayacağınız haberler de tabakta gözüküyor. Sıkıntılarınız ferahlayacağınız durumuna geliyor. Bu ferahlamanın yanında büyük toplu bir para girişi var ki ayın sonuna doğru bu konuyla ilgili bilginiz olacak. O da sizi rahatlatacak gözüküyor. Geçmişten bir konuda problem yaşadığınız şeyin aslında sizin haklı olduğunuzu daha yenice tescillemiş olacaklarını göreceksiniz. Yani geçmişte bir iş yerinde veya aile içerisindeki bir sıkıntı yaşadınız, siz anlattınız fakat size inanılmadı. Şimdi onun tam da tescillenmiş durumunu göreceksiniz. Sanki bir uçan halının üzerinde artık ferahlığa kavuşacağınız, hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir süreç başlıyor size. Bu konuda engeliniz kalmayacak ama maddi konuda beklediğiniz 3 tane durum var. Bunun 2 tanesi bu Mayıs ayında gelecek, bir tanesi de Haziran ayında gelecek gözüküyor. 4 kişi size destek olmak amacıyla yanında yer aldığınızı söyleyecek. Hayatınızdan çıkardığınız bir kişinin geri gelme çabası, size özür dilemesi var ki bu konuda samimi olduğunu göreceksiniz. Yakın çevrenizden, akrabalarınızdan bir kişi sürekli size dua ediyor. Orta boylarda Balık etli bir kadın başı örtülü bir şekilde sanki bir namazda bir dua ederken gözüküyor. Bu kişi size çok sık dua ediyor ve bunun dualarından bir tanesi şu an kabul olacak gözüküyor. Leylek yuva gözüküyor burada. Bu dönem evlilikle ilgili alacağınız kararlar sizi uzun süreli bir evlilik anlamında kapı açıyor gözüküyor arkadaşlar. Yani bu dönem evlilikle ilgili bir adım atıyorsanız bunun bereketini, iyi tarafını yaşayacağınız anlamına da geliyor. Evet, tabii ki nazarımız tam kapının ağzında gözüküyor. Ev konusunda bir kişiden nazara geliyorsunuz. Yani eviniz, barkınızla ilgili veya evliliğinizle ilgili bu konuda dikkatli olun. Bu kişiyi evinize sokmamaya çalışın derim. Yolu uzun, yani yurt dışından gelecek, iki ayrı yerden gelecek olan kısmet var. Sizin bir yolculuğunuz var. Bu yolculuğu şu an değil, hemen değil ama uzun vadede yapmak için iki tane anahtarınız da var. Bir ev konusu, bir de iş konusunu halledip ondan sonra gideceğiniz bir yolculuk var. Bu belki yurt dışı yolculuğu da olabilir. Çünkü beklenilen bir haber, arkasından da ferahlayacağınız bir yolculuk gözüküyor burada. Evet, yay ve yükselen yaylar için Mayıs ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.